Merhaba sevgili izleyiciler. Ableton Live üzerinde batarya yazmayı size göstereceğim. Drum deniyor aynı zamanda bunlara. Yani kendi beatlerimizi, drumlarımızı oluşturacağız. Uzun zamandan beri video yoktu çünkü bu dersler için çalışıyordum. Aynı zamanda kitap niteliğinde bilgiler oluşturdum ve belki ileride bunu kitaba da dönüştürebilirim. Sadece drumla ilgili. Bugüne kadar duyduğunuz, dinlediğiniz tüm müziklerdeki drumları bu video derslerinde işlemeye başlayacağız. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir başka derste birlikteyiz. Bu derste de Afro-Cuban ikinci ritmimizi göreceğiz. Gene tab ekranımızla devam ediyoruz. Gene hiç bozmayalım. 909'dan gidelim. Ya da bu sefer şöyle bir ritimden gidelim. Evet, aldık. Değişiklik olsun. Maksat değişiklik olsun. Gene böyle bir tarama yapıyoruz. Geldik. Buraya bastık. Oo, bak burada bu sefer bir sürü çıktı. Şöyle arkadaşlar, hemen kusura bakmayın. Bu arada böyle çok steril bir ortamda bu kaydı yapmıyorum. Ev ortamında yaptığım için. Bugün de hava rüzgarlı falan filan. Pencereler biraz ses yapıyor. O sesler de size geliyor olabilir. Şimdi hemen close hi-hat'lerimizi döşeyelim. Burada bunun close hi-hat'i hangisiymiş? Şurada bak, hi-hat stick close diyor ya, şuymuş bunun. Gene kalemimizi B ile oluşturalım. Bir bastım. Artık bunu anladınız nasıl bir ritim olduğunu. Şöyle hemen bir boş bir dolu 9'a koyduk. 11, 13 ve 15'e koydum. Hemen dinleyelim. Loop'umuzu alalım. Şu bizim için şu loop çok önemli. Şuradan bu bölgeyi çalacağımızı ve şuradan da loop yapacağımızı söylüyoruz. Başlıyoruz. Evet. Ondan sonra rim shot şuradan bulmamız lazım. Şurada rim de koyabilirim. Şurada evet, bu rimden koyacağım. Şunu daha da yukarıya alabiliyor muyum diye bakayım. Şu kadar. Evet. Biraz altı görmek istedim. Rim koyacağım. 4'e bir tane rim koyacağım. Şuradan. Sonra 13'e bir tane koyacağım. Farklı bir ritim yazıyoruz. Bir öncekiyle, yani Afro-Cuban 1 ile bunu karıştırmayın. Aynı zamanda buradan Kick. Şu kick'i koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Bir de 9'a bir kick koyalım. Bir de 15'e bir kick koyalım. Şurada. Ondan sonra şimdi bir de low tom'umuz var burada. Tom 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 tom. Evet, bu olabilir mi? Olabilir. Bunu da 15'e, pardon. Şu buraya koyalım. Evet. Şimdi bir dinleyelim. Farklı bir ritim oldu. Evet, şimdi bir tane de farklı bir şundan koymak istiyorum. Bunu da şöyle, şu, bu iyi. Bunu 11'e koymak istiyorum. Şuradan gidecek olursak şurası. Bunu 11'e koymak istiyorum. Bu görüntü hep sabit sizde kalsın. Birinci derste anlattım. 1, 2, 3, 4, 5, 16 tane burada barımız var. 4/4 ritimle yazıyoruz. Ritimimiz 4/4. Bir tane daha şu da olabilir. High tom. Bunu da 7'ye koymak istiyorum. Şu high tom'u. Şurası olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye de bunu koyayım. Evet, şimdi dinleyelim. Yani ne ekledik? Bir tane tom ekledim buraya. Bir tane buraya ekledim. Bir tane şuraya ekledim. 3 tane tom ekledim. Tomların başında zaten tom tom diye yazıyor arkadaşlar. Buna göre yani high, mid ve low tom eklemiş oldum. Yani high tom, mid tom ve medium tom ve low tom eklemiş oldum. 3 tane. Şimdi farklı ne oldu bakalım. Çok güzel oldu. Yani sağa sola sanki geçiş yaparak gidiyormuşuz gibi oldu.
Aslına bakarsanız şöyle de değiştirebiliriz. Bunu buraya alıp, bunu buraya alıp, bunu kapatayım. Bakayım nasıl olacak. Soldan sağa geçiyor gibi olacak mı? Aynen. Şimdi şöyle gene bunu tarıyorum. Ctrl D ile. Ben de Command D, sizde Ctrl D olabilir. Böyle arttırıyorum. Şöyle arttırdım ritmi. Şu loop'u çektim. Biraz gitti. Şunun üzerindeyken, şu klibin üzerindeyken böyle klibi seçiyorum. Burada şu tomdu ya. Dıt dıt dıt. Şunu sildim. Dıt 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 dedim. Dıt tıs desem burada mesela bir crash versem, bu olmasa, bu olmasa, kick kalsa aynen. Şöyle bir bakalım. Şuradan itibaren tekrardan başlatayım. Aynen. Çok güzel oldu. Şöyle yapalım. Hatta şuraya kadar aldık. Burada değiştirdik. Ben bunu buradan da duplicate edebiliyorum. Göstermek için söyledim. Bunun aynısını buna niceledim. Tamam mı? Bir tane daha duplicate edebilirsiniz isterseniz. Ctrl D ile edeyim. Onu da göstermek için. Şunu da şuradan delete edip sileyim. Şunu da buraya getireyim. Artık bir ritim kalıbını oluşturmuş olduk. Baştan itibaren tekrar dinleyelim. Başa döndü. Evet. Bu derste de Afro-Cuban 2'yi görmüş olduk. Bir sonraki ders devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.